Selam. Güne nasıl başlayacağımızı biliyorsunuz. 2, 4, 5, 10, 12 gün oldu. Bugün de 13. gün. Yarın doğum günüm bu arada. Sadece iste yazdım. İnsanoğlu isteyip de başaramayacağı bir şey olduğuna inanmıyorum. O yüzden sadece iste yazdım. Güne yine yeşil çayla başlayacağım. Şeye geçeceğim. Bunları yaptıktan sonra maden suyunu içeceğim. Ondan sonra yemek yiyeceğim. Kargo gelecek zaten. Kargoyu bekliyorum. Kargo gelsin. Kargo geldikten sonra da spora gideceğim. Bugün çekiş günü. Çekiş günü çekmiştim diye hatırlıyorum ama tekrar çekeceğim zaten. Antrenman programını her seferinde çekeceğim arkadaşlar. Sağa sola bir yerlere koyarak çekebiliyorum zaten. O zaman şimdi hemen yeşil çayımızı koyalım vakit kaybetmeden. İlk videosunun kurgusunu bitirdim ve yüklemeye bıraktım. Acaba kamera buradaysa ne yapacağız? Yani <laughs> artık söylemeye gerek yok. Ne? Flash hızında her şeyi yapmaya başlayacağım. Şimdi arkadaşlar 2-3 videoda bir şu pijamamla görünüyorum. Habere fitness'e gittiğim için çok çabuk terliyorum ve çok çabuk kıyafet yıkıyorum. O yüzden tekrardan bunu giyebiliyorum. Pis olduğumdan değil arkadaşlar. Kıyafetlerimi çok hızlı yıkadığımdan. Lan! Öncelikle yapacağım şey lifa lifi ölçmek. Nedenini bilmiyorum. Pirinç de yiyebilirim ama kargo ne zaman geleceğini bilmiyorum. Zaten kurgu yapacağım daha. Protein tozu bitmişti. Protein tozu sipariş ettim. Acaba hesap... Ben en son 300 liraya kadar protein tozu aldığımda hesapladım abi. Tavuk almak daha hesaplıydı. Acaba şu anda öyle mi? Sanmıyorum ya. 72 servis çıkıyor. Her serviste 25 gram protein var. Yani 100 gram tavuğa tekabül ediyor. Şimdi 1 kilo tavuk 40 liraysa 100 gram tavuk, yani 25 gram protein için 100 gram yeme yeterli. Suyunu salmasını falan hesaplamayalım biz. İyimser davranalım. Yani 4 lira yapıyor. Servis başı da 6 72 servis çıkıyor. 72 servisle 450'ye bölersek 18 6 lira falan denk geliyor işte. Yani 2 lira falan zarardasın servis başı. Bu da 200 lira falan tekabül eder. Yani servis başı 2 lira falan zararda oluyorsun. Ama şöyle bir durum var. Pratik olmasının avantajı var. Bir de mesela tavuk çok su kaybediyor. Öyle bir zararı var o işin. Tam %4, %5'lik bir protein kaybı oluyormuş ama başka ne diyebilirim? Ekstra yanında şeyler de oluyor yani. Sana BCA da veriyor falan filan carçurt. Bilmiyorum ya. Hala protein tozu almak mantıklı gelmiyor. Ulan zamlardan bile protein tozu almak yine mantıklı gelmedi. 19 mu? Çok çok. Azalt. Pazar günkü videonun içeriği çok güzel abi. Yine aynı ekip toplanıyoruz. Çok muhteşem bir içerik yapacağız. Aşırı heyecanlıyım o yüzden. Biraz su koyalım. Bana çok tepki verenler oluyor. Özellikle yakın çevremden çok oluyor. Gerçekten lifa lifi sütsüz mü yiyorsun, nasıl yiyorsun falan diye. Ya zaten 40 gram lifa lif yiyorum anasını satayım. Yani şu kadar. 4-5 kaşık bir şey. Çok tadını almıyorum yani.
O yüzden suyla yemek kolay oluyor. Üzücü bir haberim var. Maden suyum bitmek üzere. Lan limonluymuş, ne içmeni söylemiyor? Abi size güven olmaz mı? Bu arada videonun burasını izlediğini belli etmek istiyorsan merhaba İsa çok yakışıklısın yaz yorumlara, tamam mı? Teşekkür ederim. Yazmazsan izlemediğini düşünürüm. Ya da yazmazsan yakışıklı olmadığımı da düşünebilirim. Yakışıklı değilsin de sempatiksin. Abi klasik yalan ya bu. Karşı taraftakini kırmamak için söylenen en klişe söz. Hani yakışıklı değil demeyelim de sempatiksin. Sempatiksin, komiksin. Friendzone. Her yerde friendzone yiyoruz ya. Geçen GTA 5 roleplay oynuyorum. Orada bile friendzone yedim ya. Oğlum roldeyiz ya. Roldeki karakterim yakışıklı yani. Recai'yi bilenler Recai'yi biliyorum yazabilir mi ekstra bir şekilde? Roleplay'in kral karakteridir abi Recai. Ben daha Recai'yi sevmeyen bir insan görmedim. Kurudu. Bana yumurtaları kaç dakika kaynattığımı soran arkadaşlar oluyor, bilmiyorum. Böyle fokurdadığında tamam ya yeter herhalde olmuştur deyip açıyorum yani. Zaten dünkü yemek faciasından sonra benim yemek taktiklerimin çok iyi olmadığını anlamışsınızdır. Bilmiyorum ya. Bana kalırsa ben yani çekim olarak değil de konuşkan bir insan olduğum için YouTube'a yatkın olduğumu düşünüyorum. Yani saatlerce konuşabilirim. Mantıklı mantıksız. Ha, istediğin her şeyi konuşabilirim. Ama bu yeteneğimin görülmesi lazım ya. Ben kötü bir insan değilim oğlum. Ben ünlü olsam sağa sola para da dağıtırım. O yüzden arkadaşlar biz bir aileyiz ve benim videolarımı beğenip like atıp yorum atıp insanlara sunduktan sonra ünlü olduktan sonra size bir sürü şey verebilirim. Ama öncelikle videomu beğenip like atıp yorum atmanız lazım. Zaten beğenip like atmak aynı şey anasını satayım mı? O yüzden biz bir aileyiz. Merak etmeyin, paraları tek başıma yemeyeceğim. Ya bak şu an burada bir espri kinaye yapıyorum. Ben o adama saygı duyuyorum abi. Hepiniz utanıyorken video çekmeye o adam video çekti. Kazansın anasını satayım. Türkiye birincisi şu an adam. Abi yani şöyle bir durum var. Ben şuna çok anlam veremiyorum. İnsanlar her şeyden şikayetçi oluyor. Her şeyden şikayetçi oluyor. Evet farkındayım yani şikayetçi olunacak kadar kötü durumdayız. Ama şikayetçi olmak sana bir şey katmıyor. O yüzden bir şeyler yapman lazım. Yani bir şeyler yap. Şikayetçi olacaksan bile git. Grev yap, git yürüyüş yap, bir şey yap. Yani anlamlı bir şey yapmaya çalış. Olduğun yerde konuşarak hiçbir şey kazanamazsın. Ha diyet yapmak istiyorum ama tatlı yemek istiyorum. Al. Kilo mu verirsin lan öyle? Burada öz eleştiri yaptım bu arada. Abi bir şeyler yapın ya. Yapın abi. Bu arada yeni aldım elma sirkesi. Beni öldürecekmiş gibi hissediyorum. Şöyle bir elma sirkesi aldım. Pahalıydı. 16 liraydı bu. Diğerlerinden 6 lira daha pahalıydı. Ama ekstra madde yok içinde falan filan deyip kandırırlar beni, bakalım. Gidin bir şeyler yapın. Gidin ya. Yapın bir şeyler.
Bir tane izleyicim var. Her videonun altına yorum atıyor sağ olsun. Hoppa bırş. Çocuk kaç yaşında olduğunu unuttum, kusura bakma. Trip yiyeceğim büyük ihtimalle. Yayına geldiği zaman trip atacak. 16-17 yaşında falan ve bakın dolar alıyor. Alabildiği dolar 17 dolar 18 dolar bir şey yani. Maksimum o kadar alabiliyor. Ama alıyor, bir şekilde yatırım yapmaya çalışıyor. Ya deniyor yani, şikayet, o da durumunun farkında, kötü olduğunun, bayağı felaket olduğunun farkında ama çözüm bulmaya çalışıyor. Böyle olunması gerekiyor. Şikayet ederek hiçbir yere varamazsın. Deniyor abi kendi çapında. Ne kadar para yapabilir ki yani? Ama gücü ona yetmiş. Uğraşıyor en azından. Ne kadar çok konuştum lan ben. Dolmuşum. Dünkü video çok asabiydim, hiç konuşmadım ya. Bu videoyu sekti. Bir de çok hızlı. Bir de şey, bugünkü paylaştığım videoda da çok hiç konuşmamışım. 2 dakikalık video anasını satayım. Değil, ben bir de kaşar atıyorum. Çünkü kaşar seviyorum. Tada! Şimdi bir 2-3 dakika daha olsun o. Böyle birazcık daha olsun. Garanti alayım. Ondan sonra kaşık kıvamına keseceğim arkadaşlar. Üstüne yağ dökeceğim biliyorsunuz zaten. Şimdilik bye. Spora gitmeden önce yine konuşurum. Fix biliyorsunuz. Spora gidesiye kadar hiçbir şey yapmayacağım. Kargo bekleyeceğim. Bir el oyun oynayacağım. Ondan sonra uf güneş çok kötü. Bir el oyun oynayacağım. Diğer videonun kurgusunu yapacağım. Bu kadar. Yarın da doğum günüm. <laughs> Hiç heyecanlı değilim. Bu yıl kimse kutlamayacakmış gibi hissediyorum. Ha, bugün videoyu paylaştığım gün doğum günüm. Yani ayın 16'sında paylaşacağım bu videoyu. Doğum günüm. Bence kimse kutlamayacak abi. Yani bu yıl öyle bir hissiyat var içimde. Herkesin unuttuğunu düşünüyorum. Benim kutladığım herkes... Konuşamadım lan. <laughs> Her neyse, bay bay. Yok. Hiç heyecanlı değilim. Bu yıl kimse kutlamayacakmış gibi hissediyorum. Yani kargomu daha fazla beklememe kararı da aldım. Zaten kurgumu da bitirdim. Saat 3:30 falan. Ben spora çıkıyorum ya. Saça bak, çok çirkin. Bugün şapkayla antrenman videosu gelir çünkü saçım çok çirkin.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
İdmandan çıktık. Ama biliyorsunuz yani ara sokağa gelesiye kadar konuşmayacağım. Ara sokakta görüşürüz. <laughs> Her zamanki ara sokağa gelir gelmez kayda girdim. Sıkıntı şu, çok su içmişim. İşim geldi. Hızlı hızlı eve yürüyeceğim. Şimdi kısaca özet geçelim. Neler yaptık? Normalde ilk hareketim, ilk çekiş hareketim lat pull down. Ama makine dolu olduğu için çalışacak olan kişiden sonra başka insanlar da beklediği için, insan değil bakın insanlar. Ben de barfix çektim. Zorlayabildiğim kadar kendimi zorlamaya çalıştım. Güzel ya, barfix'im artsın istiyorum zaten. Bir hareketini arttırmak istiyorsan o hareketine daha çok yoğunlaşacaksın. Temel mantık budur. Ve kilo verdikçe zaten barfix'in de artacağını düşünüyorum. Normalde ilk başta desteksiz kaç tane çekebiliyorum? 3 tane temiz çıkardım. Dedim yeter bana bu. Sonra destekli barfix çektim. En son sette de desteği birazcık da arttırıp max PR yapmaya çalıştım. <sighs> Öyle. Sonra bent over row girdim. O harekette ilk iki videoda koyacağım. Koymuşumdur zaten. Formumu çok beğenmedim. Kilogramı düşürüp daha çok forma yoğunlaşmak istedim. Yoğunlaştım da. Daha iyi bir sonuç aldım. Sonraki hareketleri zaten izlediniz. Protein tozumu içtim. Şimdi hızlıca eve gidiyorum. Eve gideyim. Bulguru pişmeye koyacağım. Tavuğu da haşlarım. Hindiyi de haşlarım büyük ihtimalle. Hindiyi de haşlayacağım. Şu an yağmur yağacak. O yüzden hızlı hızlı konuşuyorum. Ve hızlı hızlı yürüyorum o yüzden. Bunlar ola duruyorken ben de duşa gireceğim. Çıkacağım. Yemeklerimi yiyeceğim. Ondan sonracığıma telefon çalıyor, bir saniye.
Kargodan aradılar. Protein tozum geldi arkadaşlar. Oley. <laughs> Hızlı hızlı eve yürüyeceğim işte. Ondan sonra yarın doğum günüm. Yuppi. Ablam gelin oraya gideceğim. Ufak bir kutlama şey yapacakmışız. Nasıl sürpriz anasını satayım.
İsa, doğum günü kutlayacağız gel diyorlar.
Kaçta geleyim diyorum. Tamam ben sana haber veririm geleceğin saati falan diyor. Ama sabah erkenden kalkıp bacak idmanını yapmak istiyorum. Hani hiçbir şey antrenman engel olsun istemiyorum ki bacak idmanı yapacağım. Erken kalkacağım. Büyük ihtimal aç karnına giderim ama bacağa basarım. Video kurgusunu falan yaparım. Bugünkü videonun kurgusunu yaparım. Onu da yüklemeye bırakırım. Ne olur ne olmaz. Perşembe bir aksilik olur. Bir plan çıkar. Geç kalmak zorunda kalırım eve. Aksasını istemiyorum yani işlerim. Önceliğimi işlere yoğunlaştırdım. Öyle. Evde görüşürüz o zaman. Bu arada videonun buraya kadar izlediysen teşekkür ettiğimi söylemek istedim. Teşekkürümü alıyorsan yorumlara rica ederim, sorun yok. İsa Aga, yakışıklı İsa falan filan yazabilirsin. Ama ekstra yorum olarak yaz bunu, tamam mı? Niye ekstra yorum olarak yaz diyorum? Dürüst konuşmak gerekirse videoyu önerenleri çıkartmak için. Çünkü yani iyisiyle kötüsüyle emek veriyorum. Videoları kurguluyorum. Montajlıyorum. Eğlenceli bir şekilde kurgulamaya çalışıyorum. Yani kafadan sizin izlediğiniz 18 dakikalık bir videonun bir saati falan kurgu montaja gidiyor. Çekimi de var. Her seferinde elinde telefonla geziyorsun. Her seferinde çekim yapıyorsun. Özen gösteriyorsun. Diyetini bozmamaya çalışıyorsun falan ki insanlara bir şey sundun. Bir şey sunmaya çalışıyorsun. İnsanlara karşılığını ver diye. Yani gerçekten yoğun bir iş yani. Gerçekten çok yoğun bir iş. Dünyanın en zor işi mi? Hayır değil tabii ki. Öyle bir ithamda bulunmuyorum ama yoğun ve emek gerektiren bir iş. Bunun getirileri olmasını her insan gibi ben de istiyorum. Öyle yani. O zaman bye. Evet, masam böyle. 500 gram yakın hindi haşladım. 4'te 3'ünü koydum. Bu kadar görünüyor gerçekten. Çok az gördüğünün farkındayım. Yapacak bir şey yok. Haşlanınca galiba suyun daha fazla saldı. Ama 500 gram haşladım yani, ondan eminim. Yanına da soğanlı bulgur pilavı yaptım. Çok az. Bir de yoğurdum var. Bunları yiyeceğim. 2 saat sonra saat 8 gibi şey yiyeceğim. Geri kalan tavuğu yiyeceğim. Hem aç hissetmemiş oluyorum çünkü oluyor. Hem de protein sentezi muhabbetinden dolayı. Bu doğru da olabilir, yanlış olabilir. Yanlış olduğunu söyleyen çok fazla araştırma var. Doğru olduğunu söyleyen de çok fazla araştırma var. Çok da sıkıntı değil yani. Ben şimdi bunları bir güzel gömeyim. Kapanış konuşması yapacağım. Selam. Kapanış konuşması yapmaya geldim. Yayınımı bitirdim. Saat 10.30. Uyuyacağım. Uykum var. Sabah erkenden kalkıp ablama gideceğim. O yüzden direkt uyumak istiyorum. 9 gibi falan kalkacağım. 10.30 gibi falan orada olacağım. Gün çok güzeldi. Son öğünümü de yedim. Hiçbir sıkıntı yok. Yeşil çayım bitti sadece. Yarın yeşil çay almam lazım. Onu da halledeceğim. Oradan çıkartacağım. Cuma günden itibaren yani 2 gün sonraki videolarda artık yediğim besinlerin kalorisini, protein değerlerini falan onları da yazmayı düşünüyorum. Öyle yani. Başka da bir fikrim yok. Bugün de başka bir şey olmadı. Eğer video hoşuna gittiyse şu an şu alt tarafta çıkan şey gibi o işlemleri yaparsan önce like atıp sonra abone olup sonra bildirimleri açarsan beni çok mutlu edersin. Arkadaşlarına beni önerirsen sevinirim. Ama önerecek bir kanal olduğumu düşünüyorsan. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.